Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler. Manav ürünlerinde fiyat etiketi olacak bundan sonra. Masalar yoldan kalkacak.
Yok abi.
Masaları yoldan alalım. İçeri alın masaları.
Eskisi gibi değil. Şu an son 24 saat diliminden 15 dakika almışsa günü dolmuştur.
Tamam, baştayız.
24 saat dilimi üzerinde.
Baştayız.
Bir bakın, bir bakın abi. Bak buralar komple temizlemedi. Lavabonun ağzı açık. Gıda var burada, lavabonun ağzı açık. Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler. Geçen hafta uyarmıştık sizi. Kaldırım üzerinde bir şey olmayacak diye. Bak.
Krema şanti çırpılıyor ya.
Ne zaman çektim bunu en son?
Az önce.
Az önce de
Bak.
Bir saat oldu yani.
Bak donmuş bu.
Donmuş bu, donmuş.
Bak.
Bir aylık üstünde var.
Bak.
Yok ya, bir ay yok ya.
Bak.
Ya donmuş kardeşim, aha o kadar.
Ha, bak.
Aha.
Krema şanti değil ama.
Çöp ağzını şekilde olmaz. Kapalı olacak, kapalı olacak.